Ben tabii iyi yaptınız.
Arkadaşlarla normalde biz müdürlerimizle de konuşup hastaneyi bir boyama, aynı zamanda tadilattan geçirme gibi bir düşüncemiz vardı. Bu düşüncemizi söylediğimizde sağ olsun hani personellerimizden Oktay Bey ve aynı zamanda abisinin boyacı olduğunu ve bu işi gönüllü yapmak istediklerini bize dile getirdiler. Ve bunu ücret karşılığı almadan ücretsiz bir şekilde yapma çabaları olduğunu söyledi. Sağ olsunlar geldiler buraya, emek verdiler ve şu anda hastanenin üçte birine yakın bir kısmını boyadılar. Aynı zamanda tadilattan geçirdiler. Kendilerine teşekkür ediyoruz.
Selamlar herkese. Benim kardeşim burada çalışıyor. Kendisi aradı bizi. Dedi işte hastanemiz boyanacak, bir katkımız olsun. Biz de kalktık Diyarbakır'dan geldik Bingöl Karlıova'ya. Bingöl Karlıova Devlet Hastanesi'nin müdürüne, başhekimine, müdür yardımcılarına, bütün idari birimlere teşekkür ederiz. Bize bu şansı tanıdıkları için. Elimizden geleni yaparız inşallah. 7/24 bizim için hizmet eden sağlık çalışanlarımıza bu az, bu yetersizdir bence. Elimizden geldiğince yararlanmaya çalışacağız. İnşallah <clears throat> mahcup olmayız, mağdur etmeyiz kimseyi. Sağlık çalışanlarına buradan bir kez daha teşekkür ederim. Bizler için canlarını ortaya koyuyorlar. Bizim de onlar için bir ufacık bir katkımız olsa ne mutlu bize. Böyle işte.
Bu şeydir.
Bir adam şöyle bakıyor.
Şeyler var.
Yaklaşık 6 kişilik yani daha doğrusu bir 10 kişilik hazırlasın işte abi. Çünkü bizim diğer personel var.